Eşyaları Sanayicileri ve İhracatçıları Derneği EVSİD Başkanı Talha Özger. Talha Bey merhaba.
Merhabalar Zeliha Hanım.
Öncelikle şöyle bir durum tespiti yapalım sektörünüz açısından. Yılı bitiriyoruz çünkü. Nedir durum tespit? Hem ihracat, maliyet, hangi üründe ithalat daha yoğunluklu? Şöyle bir özetler misiniz bize?
Evet. Ev ve mutfak eşyaları sektörü olarak ben Kasım ayındaki rakamları size söyleyeyim ve Ocak ve Kasım ayındaki bütün dilimleri anlatayım size izninizle. Kasım ayında ev ve mutfak eşyaları sektörü ihracatı yaklaşık %25 oranında artış gösterdi. Ve Kasım ayı sonu itibariyle de ilk defa 3 milyar dolar seviyelerinin üstüne çıktı sektör ihracatı. Ve Ocak ve Kasım ayları arasına baktığımızda da %37'lik bir büyüme gösterdik. Ve bu çok güzel bir başarı aslında. Dediğim gibi 3 milyar dolar seviyeden üstüne çıkmak da çok büyük bir başarı. Biz sene başında hedefimiz olan 3,4 milyar dolar ihracatımızı tutturacağımızı söyleyebilirim. Ve Ocak ve Ağustos ayları arasındaki rakamlara baktığımızda rakiplerimize nazaran 7. sıradan 6. sıraya yükseldik. Ve Eylül rakamlarının da pozitif yönde olduğunu söylersek bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin önüne geçip 5. sıraya yükselebileceğimizi söyleyebiliriz. Tabii bu ihracattaki pozitif esen rüzgarı da sürekliliği sağlamamız gerekiyor, kalıcı olması gerekiyor. Bugün ev ve mutfak eşyaları sektöründe üretim yapan tüm firmalarımız ihracat odaklı, ihracatını nasıl arttırabilir konuşuyor. Ve biz de sene başından beri dile getirdiğimiz katma değerli ihracata daha ağırlık vermemiz gerekiyor. Bu ne demek oluyor? Kilogram başı ihracat değerimiz sene başında 3,3 seviyelerinde, dolar seviyelerinde Türkiye ortalamasının üstünde olsa da rakiplerimize nazaran çok düşüktü. Ve biz de sene sonu hedef fiyatımız 4 dolar seviyelerine çıkartmayı hedefledik. Ve bunu da biraz daha endüstriyel tasarımla, markalaşmayla beraber daha da yukarı çıkarabileceğimiz potansiyelimiz var. Ve bunu da kesinlikle ama kesinlikle yapmamız gerekiyor ki ihracatta daha farklı modelleri oluşturup kalıcı hale gelebiliriz diyebilirim.
Peki devam edelim. Şimdi bahsettiğiniz %25'lik artış güzel. Ali Bahar'ın az önce Antalya OSB Başkanı'nın aktardıkları da vardı. İşte kurdaki artışla ilgili olarak işte ithalata dayalı ihracat meselesi 2022 yılı içerisinde nasıl bir risk barındırıyor mu? Ne bekliyorsunuz? Biraz daha grafiklerle de anlatırsak.
Tabii. Dediğim gibi ihracatçı bir sektörüz. İthalat, cari fazla veren bir sektörüz. Girdi maliyetlerimizin tamamı da dövize bağlı olarak artış gösteriyor. Bugün dışarıdan bakıldığında ihracatçıların yüzünün güldüğü söyleniyor. Fakat bizlerin aynı şekilde az önce söylediğim gibi girdi maliyetlerinin tamamı dövize bağlı.
Ve kurun artması bize pozitif esen bir hava yok orada. Biz dalgalanmanın durmasını gerektirdiğini söylüyoruz. Çünkü burada fiyatlandırma yaparken de zorlanıyoruz. Aynı şekilde iç piyasaya üretim yapan firmalarımız mevcut. Burada fiyatlandırmalarda, vadelerde çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Aynı şekilde ham madde fiyatlarımızda her geçen gün artış göstermekte. Bugün işte plastik ham maddesinde, çelik ham maddesinde, alüminyum ham maddesinde şu an güncel olarak yaşadığımız karton, kağıtta artış çok aşırı şekilde önümüze gelmekte. Bazı ürünlerde ambalajın fiyatı ürünün fiyatının önüne geçtiği söylenebilir. Ve bunları da ihracat yaparken de fiyatlandırmada zorlanıyoruz. Bugün Türkiye olarak Made in Türkiye algısını farklı yerlere taşımamız gerektiğini her platformda söylüyoruz. Ve bunu yaparken de bizim girdi maliyetlerimizin daha düşük maliyetli içeri kendi firmalarımızın içine almamız gerekiyor. Bunu nasıl söyleyebiliriz? İşte üretilmeyen ham maddelerin üzerinde ek vergiler mevcut. Bu ek vergilerin hiç yoksa bu dönemde, bu kurların arttığı dönemde askıya alınması bizim gibi sanayicilere bir can suyu olacaktır. Ve bunu da her platformda söylüyoruz. Ümit ediyoruz ki bu da en kısa zamanda çözüm bulur. Çünkü Türkiye'nin en büyük itici gücü ihracat. Bugün ihracatçıya, sanayiciye verilecek her destek çok önemli ve şöyle söyleyebilirim. Toprak için su ne ise ekonomi için sanayi odur. Sanayi olmadan ekonomi, ekonomi olmadan bağımsızlık olmaz. Onun için sanayicimize her türlü desteğin verilmesi elzem görülüyor. Bununla ilgili de bizler de sivil toplum kuruluşları olarak gerekli mercilere şeylerimizi iletiyoruz açıkçası.
Şimdi tabii bu işte küçük ev aletleri, ondan sonra işte her türlü ev tekstili, ev eşyaları, şimdi maliyet artışlarından bahsediyorsunuz tüm sektörlerde olduğu gibi. Peki 2022 yılı içerisinde maliyet artışı kaynaklı fiyatlamaları nasıl gerçekleştireceksiniz? Yani bir nebze şunu sormak istiyorum. Bu bahsedilen ev ve mutfak eşyaları 2022'de ne kadar bir artış görecek gibi görünüyor?
Bizim iç piyasada fiyatlandırmamız kademeli olarak devam etmekte maalesef. Dediğim gibi girdi maliyetlerimizin hepsi döviz bazlı. Bugün iç pazarda vereceğimiz fiyatları şu an fiyatlandırmakta çok zorlanıyoruz. Ve tüm firmalarımız bugün sanayi çarklarını da döndürüyorlar. Hiç kimse sanayi çarklarını durdurmadı. Aynı şekilde 2022 yılında da sanayi çarklarımızı döndürmeye devam edeceğiz. Fiyatlandırma konusu dediğim gibi dövizin oynaklığı, girdi maliyetlerimizin tamamı dövize bağlı olduğundan dolayı fiyatlandırmakta zorluk çekiyoruz. Ama ihracatta ise Az önce de söylediğim gibi girdi maliyetlerinin bazılarında artış gösterse de ihracatta bir pozitif eğilim var ve tedarik zincirinin değişimiyle beraber ülkemize de bir satın almacıların talepleri söz konusu. Tabii bir ölçek ekonomisi de var. Bunu da çok üzerine gitmeden bugün dediğim gibi 3,5 milyar dolar ihracatla kapatacağız inşallah sene sonunda. Bunu tüm kapasitemizi kullansak 7 milyar dolar seviyelerine çıkartabilecek ölçeğimiz yok. Sanayilerimizin bu kadar kapsamlı bir şekilde üretim yapabileceği şeyleri yok, alanları yok. Ama bunu 5 milyar dolar seviyelerine çıkartabilecek potansiyelimiz var. Dediğim gibi burada destek, sanayiciye verecek destek çok önemli.
Peki yatırım ihtiyacı doğuyor o zaman şu bahsettiğiniz nedenlerden kaynaklı, öyle anladım ben, ihracat biraz daha yükselirse. Bir, yatırım ihtiyacı. İkinci sorumsa biraz önce Ali Bahar'ın da bahsetmiş olduğu gibi iş dünyasından da aldığımız duyumlar bu yönde. İhracatın yükselmesiyle beraber bazı ülkelerde kota sıkıntısı ya da belge sıkıntısı yaşandığına dair. Sizin sektörde durum ne?
Bizim yani şeyde ihracatta böyle bir kota sıkıntısı yok. Ama 2022'de bu esen pozitif rüzgarı korumamız gerektiğini söyleyebilirim ve bununla ilgili de bizler de EVSİD olarak yaklaşık 8 yurt dışı organizasyonu planlıyoruz. Burada ihracata firmalarımızı yönlendirmeye çalışıyoruz. İşte bugün Avrupa'da, Latin Amerika'da, ülkemizde, Türkiye'de yapacağımız ihracat organizasyonları mevcut. Bunların da hem sektörümüze hem sanayimize hem de ihracatımıza etki vereceğini söyleyebiliriz.
Peki Talha Bey, çok çok teşekkür ediyorum size. Tekrar bekleriz yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, bitiriyoruz iş dünyasını. Saat 19'da tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.